Ee, sayın vekil arkadaşlarım, şimdi bakın tepkilerinizi anlıyor ve demokratik buluyorum. Ama meclis bahçesinde oturma eyleminiz yani üç günü doldurdu. Artık bir son versek buna diyorum.
Vallahi Sayın Başkan, cep faturalarını meclis ödeyene kadar biz burada oturuyoruz, o kadar.
Şimdi beyler beş yüz elli çarpı yirmi üç bin senede yüz elli milyonu geçiyor, biliyor musunuz yani?
Sayın Başkan, kursağımızdaki lokmaya elinizi sokmayın, anladınız mı? Kursağımızdaki lokmaya elinizi sokmayın.
Arkadaşlar şimdi bu meclis lokantasında yapılan zamı biraz fazla abartmıyor musunuz yani? Çorba on iki kuruştu, on dört kuruş oldu. Köfte kırk kuruştu, kırk beş kuruş oldu, insaf ya.
Ya beş kuruş zam gelmiş ya, nereden bulacağız biz o parayı ya? Biz davamızda haklıyız Sayın Başkan, davamızda haklıyız ve kazanacağız.
Arkadaşlar kamuoyuna verdiğimiz bu görüntü hiç yakışık alıyor mu yani? Lütfen bir kendinize bakın. Lütfen bir dağılın artık.
Başkanım çare yok, vekilleri basınçlı suyla dağıtacağız.
Ne, ne? Yapma ya, hem de basınçlı suya mı? Ya oğlum onlar milletvekili lan, sen ne diyorsun? Ne basınçlı suyu?
Dağılmıyorlar ama ne yapacağız peki?
He, o zaman onların da itiraz etmeyeceği bir yolla bunları dağıtmamız lazım. Ee, heh, buldum. Ah, oh, oh, oh. <laughs> Sık sık, arka tarafa doğru da sık, aferin. <laughs> Oh, çok güzel oldu ha, süper fikir buldum.
Bu tarafa da, bu tarafa da.
Evet, e, almayan kaldı mı basınçlı et suyundan?
Ya başkan biz hiç içemedik ama ayrımcılık yapıyorsunuz.
Sık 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 daha da sık.
Hep o tarafa sıkıyorsunuz ya.
Ha, yok efendim, öyle şey olur mu? E, sık oğlum sık, beyefendiye de sık. Hadi basınçlı et suyunu sık gitsin, sık gitsin.
Sıkıyor, sıkıyor.
<laughs>
Başkan bizi bir basınçlı el suyuyla dağıtamazsın. Başka şeyler de sık, başka şeyler de sık. <laughs>
Biliyorum biliyorum, tedarikli geldim. Daha sırada basınçlı portakal suyumuz var, basınçlı üzüm kompostomuz var, basınçlı şeftali suyumuz bile var.
Geldi geldi.
<laughs> Siz yeter ki için bunu. Oh. <laughs>
Oo.